Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere hiç baklava açmamış olanların bile çok rahatlıkla yapabileceği bir baklava tarifi vereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce videolarımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. Uygun bir tencereye 6,5 su bardağı toz şeker ve 6,5 su bardağı sıcak su ilave ederek bir dilim limon ekleyip yaklaşık 15 dakika boyunca kaynamaya bırakalım. Hamurunu hazırlayalım şimdi. 125 gram margarinim var. 2 yumurta ekliyorum. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt ve 1 su bardağı su ekliyorum. Bu arada arkadaşlar hazırladığım bu hamur 100 bezelik bir hamur. Ben 2 tepsi için hazırladım. Siz dilerseniz ölçülerin yarısını kullanarak 50 bezelik bir hamur elde edebilirsiniz. 1 çay bardağı süt daha ekliyorum. 1 çay bardağı yoğurt. 1 yemek kaşığı sirke. 1 çay kaşığı tuz ve kabartma tozu vanilya ekleyeceğim arkadaşlar. Karıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu arada margarininiz oda sıcaklığında beklemiş olsun. Ben buzdolabından çıkarmayı unuttum ve gördüğünüz gibi zorlandım biraz arkadaşlar. Ardından 10 su bardağı un kullandım. Yavaş yavaş ekleyerek güzel bir hamur elde edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi hamuru iki eşit parçaya bölelim. Tahtaya biraz un serperek hamurları toparlayalım. Hamurun yarısını dinlenmeye alacağım arkadaşlar. Kalan hamuru 4 eşit parçaya bölelim. Videoda gördüğünüz gibi arkadaşlar hamuru yuvarlayıp ceviz büyüklüğünde parçalar şeklinde keselim. Bu arada arkadaşlar bu kestiğimiz 4 parçalık hamurdan 50 beze çıkacak. Ona göre keselim arkadaşlar.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar hamurları kesip elimde yuvarlıyorum. Ardından üzerlerine biraz un serpip arkadaşlar bir bezle oda sıcaklığında dinlenmeye alacağım. Hamurlar dinlendikten sonra buğday nişastası yardımıyla bir miktar açalım arkadaşlar. Bu büyüklükte açmanız yeterli olacaktır. Aralarını nişastalayıp üst üste bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 tane bezem oldu. Hepsini üst üste, aralarını nişastalayıp üst üste bıraktım ve oklava yardımıyla açıyorum. Hafif genişletelim arkadaşlar, videoda gördüğünüz şekilde. Ardından oklavaya saralım ve ortadan yanlara doğru açalım arkadaşlar. Elimizle bastırarak gördüğünüz gibi ortadan yanlara doğru yapıyorum arkadaşlar. Bu arada aralarını nişastalamayı unutmayalım.
Tepsimizin büyüklüğüne göre açalım arkadaşlar. Ben dikdörtgen bir tepsi kullandım. Daha önceki bezeyi açtım aynı şekilde arkadaşlar. Tepsinin altına yerleştirdim. Bu bezemi de yanlarını keserek arkadaşlar tepsiye yerleştiriyorum. Kenarlarından kestiğim hamurları da arkadaşlar köşelerine yerleştiriyorum. Diğer hamuru da aynı şekilde yapalım arkadaşlar. Aynı yöntemle. Bezelerimizi hafif açarak aralarını nişastalayıp üst üste bırakıyorum. 5 tane beze olacak şekilde arkadaşlar oklava yardımıyla açalım. Oklavayı sarıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi ve ortadan yanlara doğru elimle bastırarak açıyorum. Hamurumuzu hafif sirkeleyerek tepsiye yerleştirelim aynı şekilde. Bu arada arkadaşlar videoda gördüğünüz gibi büzüştürerek de koyabilirsiniz hamuru. Yanları açık kalmayacak şekilde büzüştürüp yerleştirelim.
Ardından robottan geçirdiğim ceviz işlerim var arkadaşlar. Bolca serpiyorum. Ceviz veya fındık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Aynı işlemi üstüne de uyguluyorum arkadaşlar. Beşer beşer bezeler açıp 25 altta 25 üstte olacak şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi kesme işlemini yapıyorum. Kare şekilde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle kesmeyi tercih ettim.
Ardından erittiğim 125 gramlık margarini arkadaşlar her yere gelecek şekilde döküyorum. Ve önceden ısıttığım 180 derecedeki fırında yaklaşık 1,5 saat kızarttım arkadaşlar. Hazırladığım şerbeti soğuttum. Baklava sıcak, şerbet soğuk olacak şekilde arkadaşlar. Şerbetini dökelim. Şerbetini döktükten sonra yaklaşık 1,5 saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten harika bir baklava tarifi oldu. Dediğim gibi hiç baklava açmamış olanların bile çok rahatlıkla yapabileceği bir tarif. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.